Bayaq birinci mahnı oxudunuz burada Güllü.
Aha.
Mən də dedim ha, Kurtlar Vadisində dedim Güllü var idi, Gülü qoydum bura.
Hanı bəs?
Bizimkilər canavardır. İndi qoşurlar onu telefon xəttinə. O aktyor Erhan Ufukdur, hə adı. Efirə bizim proqrama baxırmış.
Öyle mi?
Deyir, hə gördüm, deyir, orada məndən danışırlar. Biz də istədik onu qoşaq proqrama. İndi qoşa bilirik.
Yaxşı olarmış ha. Birazdan.
Bir danışın. Hə, indi danışıb qoşacaqlar. O bizim proqram efirə telefon nömrəsi vermirik. Biz zəng vurmuşuq.
Ha, nə gözəl iş görürsünüz.
Hə. Nadir müəllim, bayaq danışdığı o güllü məsələsi.
Ha.
Erhan Ufuk xəttədir artıq. Alo deyək ona.
Deyək.
Alo.
Alo, kardeşim benim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz də iyiyik. Biz sizi burada biraz səsinizi yaxşı eşitmirik. Biraz ucadan danışın. Bizim proqramı izləyirsiniz?
Gül.
Evet, izliyorum, evet.
Hardan izləyirsiniz?
Baktım ki bizden muhabbet açılınca dedim böyle bir arayayım, konuşayım. Hay. <laughs> Merhabalar, herkese merhabalar. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Təşəkkür.
Buradan Türkiye'ye bir alkışlar gönderelim. Kardeşlerimize buradan salamlar. Türkiye'mize salamlar olsun. Ne yaxşı ki sizler varsınız.
Aleykümselam. Aleykümselam. Var olun inşallah.
Siz hardasınız? Azərbaycandasınız, Türkiyədəsiniz?
Yok, şu anda Azerbaycan'dayım.
Nə yaxşı, buradadır.
Buradayım. Evet, evet.
Nadir müəllim, Nadir müəllim bu güllü mahnısına yarın da öbür gündə klip çəksə sizi bir güllü obrazında o klipə alabilir miyiz?
Oo.
<laughs> Neden olmasın? Tabii ki.
Parasını söyleyin o zaman.
Parasını. Ah, çətin oldu işler biraz.
Parasız mı?
Yok, para istemez o.
Kesildi mi? <laughs>
Yok ama anlamadım, anlamadım.
Diyorum ki, duyuyor musun?
Evet. Evet, duyuyorum.
Diyorum ki, Nadir Bayramlı, hani o şarkı vardı ya Güllü, ben de buraya gül taktım ya.
Evet.
O şarkıya yarın da o bir günde bir klip çektirse,
Tamam.
siz de o klipte bir güllü rolünü alsanız, çok küçük bir 3 saatinize falan alabiliriz.
Sıkıntı yok. 5 saat olsun.
Parasını söyleyin o zaman.
İşte o kısmı anlamadım.
Anlamadım. Fiyatı da fiyat. Nasıl anlatayım sana?
Ha tamam, yok yok, onu anladım. O öyle fiyat.
Kəlvə də abi, kəlvə.
<laughs> Ben seve seve gelir oynarım.
Bedava mı?
Diyorum ki ben seve seve gelir oynarım.
Seve seve gəlib oynarım. Para lazım değil. Nadir müəllim deyir, canının sağlığı hər şey.
Değil.
Erhan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şərəf olar bizə, şərəfdir bizim üçün.
Çok sağ olun, var olun inşallah.
Yarın yarışma olmasaydı hani söylerdim yarın programda ama birinci gün Bakıda olsanız birinci gün sizi Elcanlı'da gözləyirəm.
İnşallah.
Poladla özüm danışaram. Öpürəm, bağrıma <laughs> basıram. Çok təşəkkür edirəm.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum buradan.
Təşəkkür edirəm, minnətdaram əzizim. Çox sağ olun. Hər halda minnətdaram, bizim əməkdaşlarımız da qoşdular. Bir ara duymuşdum Bakıdadır, sonra deyəsən Bakıda yox idi, amma burada Nadir müəllim o klip eləyə yaxşı olar valla. Mən də orada gəlib ataram altdan iki dənə belə.
Fürsət var ikən, yəni bu fürsəti kaçırmaq olmaz yəni.
Valla.
Vallahi billahi ki, sevdiyiniz birisi.
Gələrəm, düşərəm maşından buna bana Nadir müəllim dındırı, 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 dındırı.
Ah, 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 ah.
<laughs> Sahip kişi de oradan lingili, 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 lingili. <laughs> Möhtəşəmin üstü.